Söz dinleyen karınca. Küçük karınca sabah uykusunu çok seviyordu. Her gün yiyecek toplamaya çıktıkları için sabah uykusu küçük karınca için hayal olmuştu artık. Keşke hiç büyümeseydim, hala yatıyor olurdum diye düşünürken içeriden annesinin sesi geldi. Haydi kızım, çabuk ol. Büyük annene gideceğiz, unuttun mu? Küçük karınca heyecanla yatağından kalktı. Sonra birdenbire hop pat diye yatağının dibine düşüverdi. Ah yaramaz küçük karınca. Acelesi neydi ki? Herhalde büyük annesini çok özlemişti. Yere düşmenin verdiği acıyla gözlerini iyice açtı ve arkasını ovarak yerden yavaşça kalktı. Haydi kızım, seni bekliyoruz diye tekrar seslendi annesi. Geliyorum anneciğim diye cevap verdi küçük karınca. Hemen lavaboya geçti. Elini yüzünü yıkadı. Dişlerini fırçaladı. Tekrar odasına dönüp yatağını topladı ve odadan çıktı. Annesiyle babası kapının önünde onu bekliyorlardı. Küçük karınca da gelince hep birlikte evden çıktılar. Annesi yol için güzel bir sepet hazırlamıştı. Babasının elinde de başka bir sepet vardı. Babacığım, o sepette ne var diye sordu. Babası, bu sepet büyük annen için diye cevap verdi. Annesi, biliyorsun büyük annen oldukça yaşlı. Artık çıkıp yiyecek arayamıyor. Ona yiyecek bir şeyler hazırladım dedi. Büyük anne uzun zamandır yalnız yaşıyordu. Ona mutlaka yiyecek bir şeyler götürürlerdi. O da onu kucağına oturtup çok güzel hikayeler anlatırdı. Küçük karınca da bundan çok hoşlanırdı. Kısa sürede büyük annenin evine varmışlardı. Küçük karınca hemen içeriye girdi ve büyük annesine sarıldı. Büyük anneciğim, nasılsın? Seni çok özledim diye gülümsedi küçük karınca. Ben de seni çok özledim tatlı kızım. Sizler de hoş geldiniz yavrularım dedi büyük anne. Sonra küçük karıncayı kucağına alıp yeni bir hikayeye ne dersin güzel kızım diye sordu. Evet, evet diye el çırptı küçük karınca. Büyük anne yine sürükleyici bir hikaye anlattı. Çok konuşup etrafındaki herkesi rahatsız eden, hiç kimseyi dinlemeyen ve birçok yanlış bilgiye sahip bir çocuğun hikayesiydi bu. Hiç kimseyi dinlemeyip çok konuştuğu için de etrafında hiç arkadaşı kalmamıştı. Yaşlı bir teyzenin sözüyle doğruyu kavramış ve dinlemeden konuşmamaya karar vermişti çocuk. Büyük anne hikayeyi şöyle sonlandırmıştı.
İşte küçük kızım, bu çocuk çok konuşup hiç kimseyi dinlemediği için yalnız kalmış. İki dinle, bir söyle derler büyüklerimiz. Sen de her zaman böyle yap. Olur mu güzel kızım? Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Baba karınca, hep birlikte yiyecek avına çıkalım diye seslendi. İçeriden uykulu bir ses geldi. Ben uyumak istiyorum. Anne karınca, yazın ne kadar çok çalışırsak kışın o kadar rahat ederiz dedi. Anne zaten bir tane taşıyabiliyorum. Benim gelmeme ne gerek var dedi küçük kız. Annesi, olur mu canım, damlaya damlaya göl olur, göreceksin dedi. O da ne demek öyle? Anlayamamıştı küçük kız. Sanki su mu taşıyordu sırtında? Hem nereden damlayacaktı? Zaten uykusu da kaçmıştı. En iyisi kalkıp anne ve babası ile yiyecek avına çıkmaktı. Tamam tamam geliyorum dedi. Sabah temizliğini yaptıktan sonra kendini daha iyi hissetti. Ama karnı açtı. Anne, ne yiyeceğiz diye sordu. Ama cevabı babasından aldı. Yolda giderken yiyecek bir şeyler buluruz. Hep birlikte neşeyle yuvadan çıktılar. Kısa bir süre yürüdükten sonra karşılarına bir ayçiçeği çekirdeği çıktı. Baba karınca, "İşte sabah kahvaltımız" dedi. Hep birlikte kahvaltı yaptılar. Kahvaltı bitince baba karınca, "Haydi bakalım, etrafta birçok çekirdek var. Yuvamız da yakın. Taşımaya başlayalım mı?" dedi. Hep birlikte çekirdekleri yuvaya taşımaya başladılar. Bizim küçük karınca biraz yorulmuştu. Anne, ben çok yoruldum. Terim damla damla yerlere düşüyor. Neredeyse göl olacak diyerek annesine şaka yaptı. Annesi gülerek, "Haydi git arkadaşlarınla oyna biraz" dedi. Neden herkes yaz mevsimi gelince çalışmaya başlıyordu? Küçük karınca arkadaşları ile oynamak için anne ve babasının yanından ayrıldı. Fakat etrafta hiç oynayan arkadaşı yoktu. Hepsi yiyecek avına çıkmışlardı. Ne yapacağını bilemedi. Canı çok sıkılmıştı. Birkaç arkadaşının daha evine baktı, onlar da yoktu. En iyisi eve dönmek diye düşündü. Yarın yine bakabilirdi arkadaşlarına. Yarın oynasalar da olurdu. Zaten akşam olmak üzereydi.
Çok geçmeden eve geldi. Annesi akşam yemeğini hazırlıyordu. Annesine yardım etti. Sofrayı birlikte kurdular. Babası da yardım etti. Hep birlikte sofraya oturdular ve yemeklerini afiyetle yediler. Babası, "Yarın yine yiyecek avına çıkalım ama bu sefer aksi yöne gidelim. O tarafta bir üzüm bahçesi vardı. Biraz da onlardan toplarız. Ne dersiniz?" diye sordu. Anne karınca, "Evet gidelim," dedi ama bizim ufaklık yine pek istekli değildi. Sabah daha erken uyanıp yola çıktılar. Üzüm bahçesine vardıklarında dallarda birçok üzüm olduğunu gördüler. Üzümleri birer ikişer evlerine taşıdılar. Bu sefer üzüm bahçesinde yalnız da değillerdi. Diğer karınca aileleri de üzüm toplamaya gelmişlerdi. Tabii küçük karıncanın arkadaşları da. Biraz iş, biraz oyun derken çok eğlenceli bir gün geçti. Anne karınca küçük yavrusunu kilerin kapısına çağırıp, "Bak kızım, ne çok yiyeceğimiz oldu," dedi. Küçük kız, "Aa evet, ne çok yiyecek var. Tek tek taşıyarak kocaman bir yiyecek gölü oluşturmuşuz," dedi.